İmkansız.
Ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
How much did you pay for your outfit?
This is Penny, so this is probably like two euro. Uh, I think this was about seven euro
Bak bu içerikleri al ha, bir yere not al Yaren.
Neyi?
Bu içerikleri. Ben de ben, ben de böyle takılacağım şeyde.
Tamam alıyorum şu an. Tamam aldım.
Para üstünüzdekiler ne kadar?
Üstündeki kaç lira?
from H and M, and this was five euro.
Just only.
H and M.
These were cheap. They were like fifteen. Zara, uh, like thirty. Bershka, like twenty.
Ya bak oranın Zara'sı Bershka'sı yani standart bir kıyafet iken Inditex grubu burada pahalı. Çok yani cidden standartlarımız çok kötü ya.
Bak kızın altındaki
My trainers.
Heh.
tayt burada eee iki yüz lira. iki yüz otuz mu öyle bir şey.
Cordyceps dördüncü yayınlamış. Mustafa hoş geldin. Legio iki kişiye kadın bir abonelik hediye etmiş. Eyvallah. Biz <laughs> hedefi bine koyduk. Hedef şu an yine dört yüz doksan iki abonem kalmış. Bu ay da açız anasını satayım. Abi başkanlarda kimi destekliyorsun? Kimseyi desteklemiyorum arkadaşlar. Bu arada Cold Front üç nokta sıfır soğutma sistemiyle arkadaşlar kesintisiz oyun performansını Legion ile deneyimleyebilirsiniz. Bunun hakkında bilgi almak istiyorsanız da chat'teki linke tıklayabilirsiniz. Abone olup olamayanlar, bağış atmak isteyip atamayanlar varsa chat'teki linke tıklarsa bana destek olmuş olurlar.
Sen Hayinsta attın mı?
Atmadım. Evet. Bir daha Insta atarsak Fatih Terim başkan olsa çok iyi olmaz mı?
Hadi at.
Olmaz abi. Öyle şey mi olur? Daha neler. Direkt şey atacağım ya. Artık arkadaşlar diye de girmeyeceğim. Direkt hani Insta tak. Heh, şöyle. Hashtag probably. Hayat bayağı konuşabilsem bile bayağı hayattan bıkmış gibi görünüyorum değil mi şu anda? Hangi hataya? Cim, Cip, Cips elli dokuz Twitch T V Gicaas da gel. Hop.
Hı.
Arabulucu beşinci yayını yayınlamış. Teşekkür ederim. I am Türkmen sıfır üçüncü yayınlamış. Selamünaleyküm kardeş. Günün iyi, yayının güzel geçsin demiş. Çok teşekkür ederim. Tamam, şu story de atılsın. Çakatay üç kişiye kadem bir abonelik hediye etmiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Burak Başkan'ı destekledik ya en başta bilmiyorduk böyle olacağını. Ha evet. Evet, ben bir daha öyle çok topa girmeyi düşünmüyorum yani. Topa girmek dediğim kimi sevdiysek. O yüzden hiç yorum yapmayacağım.
My trainers were ten.
But it's like easy to buy this kind of stuff or no?
Tabii ki de kolay. on euro, yirmi euro bunlar inanılmaz ucuz paralar yani yurt dışında.
Easy.
But there are some countries, if they wanna buy this coat, they need to work like six days, seven days without stopping.
I've seen so many documentaries.
Mesela bak şu mont Converse yanlış bilmiyorsam. Yani Converse'in logosu olması lazım. Şu mont yüksek ihtimal yani ayakkabısının bin lirayı bulduğu bir yerde bu mont Türkiye'de bin beş yüz iki bin lira vardır büyük ihtimal. Hadi bin beş yüz lira diyelim. Türkiye'de günde bir yani asgari ücreti böldüğünde günlük fiyat ne kadara denk geliyor? altı yedi gün bile bence çalışmak bunun için az. Lan asgari ücret ne kadar? dört altı yüz, dört üç yüz mü oldu? Ne oldu? Ne kadar oldu asgari ücret? dört bin üç yüz.
dört bin iki yüz.
Tam dört bin iki yüz elli de dörtte biri zaten yani, anladın mı? Yine altı yedi gün az yani. on gün çalışıyorsun, yemek memek yemeyeceksin, şu montu alacaksın. Ya şu anda bir tane Air Force ayakkabı bin yedi yüz lira mı bin beş yüz lira mı ne olmuş ya? Şaka gibi abi. Ayakkabı ayakkabı almak cidden. Kusura bakma bu saatlerde pek yayınlara gire- giremiyorum. İş güçten dolayı seviliyorsun Reis demiş. I'm Türkmen, hoş geldin tekrardan. Teşekkür ederim yani. Olsun. Desteğin için sağ ol.
Like that, and it's very heartbreaking to see because you know they've got families to feed and kids to feed, and you know.
Yeah, yeah, yeah.
Leggio'da iki kişiye kadar bir bölgede yetmiş. Eyvallah. Sağ olun.
Check this out.
Look at how she walk, she talk to me.
Really just forget that melody?
Artık araba konusuna girmiyorum zaten. Bir de hep böyle küçükken şu evlere özenmişimdir yani. Böyle arka bahçesinde havuz olan, arkadaş grubunun böyle geldiği, takıldığım bir evde yaşamak istemişimdir yani.
Oğlum bir dur ya, ayakkabımı niye çözüyorsun? Ben bağlarım. Ya bir dur Hüseyin, dur dur.
What cam do I use? I use this cam. How can I show it?
Arap Şükrü başındaki kişi değil miymiş lan? Aa. Tamam, bugün hangi oyun var? İyi yayınlar. Vallahi gidişata göre ya Fortnite'e gireceğiz ya da W W E gireceğiz. Bine doğru yavaş yavaş gideriz ya işte artık. Aa öyle değilmiş lan.
Well, don't they call this quemacocos in Spanish?
Ya bu arada bu bu normal bir araba değil ya. Bu koltuğu moltuğu yukarı kaldırmış.
I guess.
Are you serious? What? I told you.
I told you to wear sunscreen. Has siktir.
Oha.
Adresim ifşalanmış ya. Ah be. Ah be abi. Tabirin hoş geldin. Zeyn hoş geldin. Adonis hoş geldin. Tasarımcı lazım mı? Neye? Benim de uyuşmuyor. Bu erkek mi çıkacak lan acaba?
<clears throat>
Bak dedim.
Hey, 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 hey. Hey, what's up, hey, why are you so happy back there and I'm taking you to jail? Hey, man, I'm so happy, boy.
Ya ben de tasarımcı olduğum için benim kanalda bir şeye ihtiyaç yok.
Match found.
Ya bu arada bir şey diyeceğim mesela. Ben kendi adıma söyleyeyim. Oyun oynarken böyle kız arkadaşımın gelip sırnaşmasını, üstüme atlamasını, sarılmasını, öpmesi acayip tilt eder beni ya. Yani oyun oynarken elleşme abi, git işte ya. Git içeride dizi mi izliyorsun, film mi izliyorsun? Ya da kendi bilgisayarında sen de mi oyun oynuyorsun? Hiç şey yapmam ya.
Ya büyük öküzsün sen ya.
Abi öküzlükle ne alakası var yani? Bütün gün düşsene zaten kız arkadaşınla geçiyor. Bırak şurada bir saat Fortnite'ı babacıyı oynayacağım.
İğrenç insan. Sus.
Fortnite'ı oynayacağım. Yok geliyor sarılıyor, boyuna şey yapıyor. Abi of. Hiç hayatta yani.
Bu yüzden yalnızsın.
Ee, yalnız olmaya da devam edeyim o zaman yani.
Ee?
Abi Ganalı ban yemiş, baksana yayınına. O ne demek lan?
Yaren Kulak C K.
Bu ne lan? <laughs> Salak abi.
Aa, şimdi anladım. <laughs>
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Hoş geldin Nasıl oldu lan o?
Yeni sarmış işte. Anlamadın mı?
Anlamadım.
Olsun be Kaan.
Abi dört buçukta okuldan çıkıyor, sen yayın açıyorsun. Kardeş sen de beş gibi gel, beş buçuk gibi gel. Bir şey değişmiyor ki. Writing için hoş geldin. Oy.
Hayır.
Oy.
I've been teaching my dog Charlie to read maps. That way he can get home from anywhere within a fifty mile radius. I've been able to sell Charlie over and over to different buyers because every time he manages to escape and return back home.
Serhat Baş beşinci yayınlamış. Selam reis, yayınlar demiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Checkmate.
Güzelmiş. <clears throat> Defneciğim hoş geldin.
Girme oraya. Çık. Aha. Aha. Baba önünde. Amını siktiği bu ya.
Oğlum Türkçe konuşuyormuş lan. Ben video sonunda anladım. O ne güzel kedi. Keşke böyle bir kedim olsa ya.
O, ne güzel kedi. Çok güzel kedi valla.
Keşke bunun da ağır çekimi olsa.
Hey, you think you're going to sleep now? Yes, that was the idea. It's like you forgot how this works. You realize a random cat on the internet will most likely be more successful than you will ever be. How do you handcuff someone who only has one arm? Remember when you accidentally said I love you to your teacher in front of the whole class? You remember? You remember that? Yeah, I do! Oh my gosh, is that a person? That thing is definitely here to kill us. What? Oh no, it's just a coat on a hanger.
Tá escrito na Kake, Kake, né? Ei! Alidiodas, filho da puta! Alidios, ei, ei, Sporting, ei, Alidios, ei!
Oğlum adam Air Jordan'la Adidas'ı birleştirmiş. Kay ne yapmış lan?
Uh, you're coming home with me.
Aha! Benden plakası yok.
Aa geldi benimkiler.
Ras ras. Ferrari. Ferrari B M W. Ferrari. Ferrari Lamborghini.
Lamborghini.
Lamborghini. Lamborghini Kalari.
A S U P.
Lamborghini. Lamborghini Bakatiti.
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 Hey honey, My new boyfriend.
Ah be, bitti ya.
Not now, Mom, I'm busy. Hey champ, how are you? Oh, you don't like Champ? How about Kingslayer fourteen? I've not used that name in years.
<laughs>
I know. Ten years ago, Modern Warfare two, you drop shot me. I said I'd bang your mom.
Abi.
Said, no way. But here I am.
Seni sevmek ah ne güzel ne güzel.
Çok iyiymiş.
Oy. <laughs>
Abi o hiç aşık olmamış ki, nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Koymasalarmış keşke bunu ya.
O gece sormuş.
Sufra'ya hoş geldin. Ya çok güzel görünüyor cidden yani. Binalar ne kadar güzel görülebilir ama bu kadar güzel görülebilir ya.
Ha bu kadar mı peki?
Aha bu kadar güzel görülebilir. Böyle gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ya şu olayı yapsam büyük ihtimalle böyle tüm sahayı turlarım, koşarım falan ya. Bence çok havalı bir şey. Ses. Ses yine bir şeyleri yiyor ama. Siyam hoş geldin. Les ve Kadembilli abone olmuş. Teşekkür ederim. dört yüz doksan dokuz olduk arkadaşlar. Titanic'i de izlemek lazım abi bir ara. En son ne zaman izledim hiç hatırlamıyorum.
Ben- Ben iki kere izledim, ikisine de ağlamıştım.
Bunu DiCaprio'ya soruyorlar yıllar sonra. Sence diyorlar o tahtaya iki kişi birden sığabilir miydi? <laughs> Yorum yapamıyor. Brad Pitt'le kim? Margot Robbie'ydi galiba. Taşak geçiyorlar.
Tamam, diğer videoya geçen gel reklam arası olsun arkadaşlar. Picodi'nin anlaşmalı olduğu sitelerden yapacağınız alışverişlerde yaptığınız ödeme